Benim gözümün yaşı kurumadı. Kalkıp da ağlamadı. Karaları bağlama. Sessizlik yedi beni. Yalnızlık yedi beni. Kalk da gideyim oğul oğul.
İstanbul'un gürültüsünden uzak bir mezarlıktayız. Burada kuş seslerinin arasında bir ağıt yükseliyor. Bir anne ağıdı bu. Ölüm soğuk olur derler ya, bu mezarlık hep sıcak. Çünkü başında bekleyen bir anne o ölüyü hep sıcak tutuyor. Aykut Alıcı İstanbul Üniversitesi öğrencisiydi. Öldürüldüğünde 20 yaşındaydı. Çok uzakta değil, mahallesinde, kapısının önünde öldürüldü. O kadar sudan bir sebepti ki çetelerin ölüm dağıttığı sokakların adeta bir resmi gibiydi yaşananlar. Saçı uzun, kulağında küpe var diye, ona saldıranlardan farklı diye önce sataşılmış, sonra katledilmişti Aykut. Aykut ne okulu bitirebildiğini gördü, ne bir işe girebildiğini. Ama annesi hep o anı hayal etti. Hem de bir mezar başında.
Aykut nasıl öldürüldü? Bu bize bir anlatır mısın?
2010 14 Ağustos Ramazan'ın 3. günüydü. <laughs> Leziz büfeden çıkan motor püsküle kaldırımda Aykut'un ayakları üstünden gitmiş. Aykut'un da canı acıyınca itiş kakış olmuş. O gün orada bir şey olmadı. Ramazan'ın 14. günü cumartesi. Kendinden bir yaş büyük olan abiyle alışverişe gittiler. Fazla oyalanmadılar. Akşam itiş kakış eden şahıs değil de bu vuran katil var ya, Celal Toprak.
Evet.
Hitaben oradan şey yapıyor. Akşam diyor buradan mevzu yapıyor. Sabah da buradan, öğlen de buradan geçiyor. Hemen çocukların önünü kesiyorlar. Abi Aytaş bilmediği için diyor Aykut burada ne oluyor abi diyor, bir şey yok sonra anlatır. Aytaş diyor sen arkadaşını al git, ben de kardeşimi alıp gideceğim. Orada büyük abisine kafa atıyorlar. İki ikiye kavga çıkıyor.
Oradan bir grup bunları karakola kovalıyor. Aykut giriyor diyor, memur yok mu, bunlar peşine giriyor diyor, ananızı böyle edeceğiz artık, gerisini anlarsın. Cumartesinden bahsediyorum ama. Oruçtan sonra aşağı indiler. Bunlar dört arkadaş o oynamaya gitti. Ama fazla oyalanmadı. Geldi aşağıda oturuyordu. Aykut'umun yönü bana dönüktü. Zeynep'in sırtı. Ben de bekledim çıkmayınca. Götürdüm abisine, dedim şu telefonu al, Aykut'u ara gelsin. Balkona yöneldim ki Aykut'un üstü grupla dolu. Hemen direkt bıçak gözüme geldi. Aykut'un kalbindeydi bıçak. Ben bağırdım, yetişin Aykut'u bıçaklıyorlar. Tam içeri yöneldim, o bağırdı. Anne beni vurdular. Ay gözlerim kör olaydı, dillerim lal olaydı. Gittim hastaneye. Dediler anne başın sağ olsun. Ben kaybettim fidanımı. Ben kaybettim geleceğimi. Hem bıçağı vurmuş hem de bükmüş, atar damara denk gelmiş. Kalbin atar damar. <laughs> 11 yıl oldu Aykut. <laughs> Benim gözümün yaşı kurumadı. Kalkıp da ağlamadı. Karaları bağlama. Sessizlik yedi beni. Yalnızlık yedi beni. Kalk da gideyim. Oğul oğul. Ciğer oğul. Benim yavrum.
Katilleri bulundu mu?
Celal Toprak müebbet aldı. <laughs> Diğerleri 12. Ağır'da hepsi beraat etti. O zaman şimdi daha buradan girsin. Kartal 1. Bölge Ağır Ceza'da dava açılmış yeniden. Ben yemedim, devlet yedi. Hem yavrumu kaybettim hem daha dilekçelerden, dosya paralarından bıktım. <laughs>
Peki adalet istiyoruz yazmışsınız ya.
Adalet istiyorum, adalet yok kuzum. Adalet bana göre değil derdi. <laughs> Yani kurban benim param olsaydı bu dosya çoktan bitmişti. <laughs> Zenginin arabası dağları aşar derdi. Fakirin arabası düz ovada şaşar. Aykut oy oy oy. Yavrum. <laughs>
Teyze, buraya nasıl geldiniz? Bugün buraya
Çıplak ayakla. <laughs> İki telliden Mehmet Akif'ten buraya otobandan çıplak ayakla.
Ne kadar sürdü gelmeniz?
3,5 saat.
Ne kadar zamandır buradasınız?
Geçen hafta 14'ünden beri buradayım. Ay, Ağustos'un 14'ünde saat 3.30'dan beri buradayım. Bir haftadan beri kuru püsküvitten burada idare ediyorum.
Burada yatıyorsunuz yani.
Burada yatıyorum. Burada kalkıyorum. Burada elbiselerimi yıkıyorum. Deterjan almışım, oğlumun mezarını siliyorum. 7 gündür burada işte, geçen cumartesinden beri hesapla herkes biliyor. Show TV verdi. Ama ne adalet var ne Cumhurbaşkanı bu ülkede var. Ben adaleti görmedim, görene de ne mutlu. Ya param olmadığı için, ya Ankara'da dayım olmadığı için, İstanbul'da da amcam olmadığı için. Bakacağız. 11 yıldır adalet yerini bulmadı. Geç gelen adalet de adalet sayılmaz kuzum. Sağlığım yok. Bak orada siyah poşet asılı, hep ilaç. Ha, bir torba ilaçla burada oturuyor. Gece burada yatıyor. Gündüz kalkıyorum, biraz dış kapıya gidiyorum. Hemen geliyorum buraya. Yataklarımı sakladım ayıp olmasın. Yatak ne? Bir minderim var, bir battaniye. Onlar da yatıyor. Gece kimse burada bir şey yapmıyor. Oy, oy, oy. Çünkü o hissediyor, annesi ayağının dibinde yatıyor.
Bir Ağustos ayında, yani Aykut'un öldürüldüğü ayda, 11 yıl sonra annesi yürüyerek onun mezarına gelmişti.
Tam bir hafta bu mezarlığın başında betonda yattı. Uyudu, su içti, eşyalarını yıkadı. Sürekli oğluyla konuştu, ona ağıtlar yaktı. Tek bir şey söylüyordu. Adalet istiyorum. Adalet istiyorum. Adalet istiyorum. Evet, katil zanlısı ceza almıştı. Ama Aykut'a saldıran, bu cinayeti planlayan, onun evin önüne kadar getiren kişiler annesinin anlattığına göre cezasız kalmıştı. Onun acısını 11 yıl boyunca bir çığlığa dönüştüren de buydu. Ona göre Aykut'un katilleri sokakta dolaşıyordu. Defalarca yetkililere seslendi. Mahkemelerin önünde çığlıklar attı. Bayıldı, ağladı, isyan etti. Her seferinde bu mezarlık onun durağı oldu. Gelip burada oğluyla dertleşti. Çünkü anlattığına göre onun sesini, onun nefesini oğlu duyuyordu. Anne Songül Alıcı hakimlere, savcılara seslendi ama en çok da bugün Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'a seslendi. Defalarca onun kendisini bir kez dinlemesini istedi. Çünkü Türkiye'de herkes olduğu gibi Songül Alıcı da adaleti Cumhurbaşkanı'ndan bekliyordu. Ona ulaşmayan kimsenin hakkını alamadığı gibi Songül Alıcı da hakkını alamayacağını düşünüyordu. Bu mezarlığın başında da onun adını anmayı unutmadı. Sanmayın ki Türkiye'de adalet sorunu yalnızca siyasilerin, yalnızca solcuların, yalnızca belli görüştekilerin, yalnızca hükümetle kavgalı olanların meselesi. Türkiye'de adalet meselesi sokakta yürüyen bir gencin, işine giden bir kadının, hayatta belki de sadece bir hikayesi olması için büyümeyi bekleyen bir çocuğun da meselesi. Türkiye adaletle elbet bir gün tanışacak. İşte o zaman, işte o an hepimiz, bütün millet belki de adalete kavuştuğu için hep birlikte olacak.